Azerbaycan'dan selam, Türkiye'de sucuk. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğim espri ya da bir videolar anlatacağım. Böyle kalsın. Şöyle. Şöyle dursun. Bakın bir tane adam var. Çocuk dışarıda dondurma yerken bisiklet sürüyor. Adam da balkondan diyor ki videoya çekerek: Konya trafik. Çocuk bisiklet yerken dondurma sürdüğü için tehlikeyi trafiğe atıyor. Polis trafiklerimizin dikkatini. Azerbaycan'dan salam, Türkiye'de sucuk. <laughs> Çok komik. Aklıma bir şey geliyor. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Arkadaşlar kendi kendime şöyle bir şey uydurdum. Islık çaldığımızda 3 harfli geliyorsa, anladınız siz orayı. Geliyorsa biz ıslık çaldığımızda da kediler yanımıza geliyor dışarıda. Yani bir tık uzak kediler geliyor ıslık çaldığımızda sesli. Kediler üç harflilerin geldiği beraber mi geliyor? Ne yapıyor onu anlamadım. Ama arkadaşıma diyeceğim yani. Evet arkadaşlar. 10 abone olduk. Çok teşekkür ederim hepinize. Ama benim bir tane arkadaşım var. 29 abone. Onu lütfen geçelim arkadaşlar. 29 aboneyi geçelim lütfen. 30 yapalım ya da bilmiyorum 40 yapalım yani. Arkadaşımı geçmek lazım. Arkadaşıma çok gıcık oluyorum. O bana abone mi bilmiyorum. Ben ona abone değilim. Ben ona aboneydim ama abonelikten çıktım. 30 abonesi var diye aboneden çıktım. 29 abonesi kaldı. <laughs> Arkadaşlarıma diyorum abone olun diye unutuyorlar herhalde. Ya iki daha arkadaşıma diyorum, Ahmet'le Eren'e diyorum ki ya oğlum siz benim kanala abone misin değilseniz olun vallahi hepinizi engellerim diyorum. Cevap yok. Bak görüyorlar, cevap yok. Görüyorlar ama cevap yok. Bu video biraz kısa olacak ama neyse. Azerbaycan'da salam, Türkiye'de sucuk. Bakarsa bağ olur, bakmazsa dağ olur.
Konya trafik. Trafik. Çocuk bisiklet yerken dondurma sürdüğü için tehlikeyi trafiğe atıyor. Polis trafiklerimizin dikkatini. Dı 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 dı. Anlayan anladı hocam. Video burada biter. Lütfen abone ve like atın. En çok abone olun. Bay bay.